Kurban kesilmesindeki hikmet nedir? Yani Allah Azze ve Celle böyle bir ibadeti Müslümanlar için tercih etti, seçti ve her sene Müslümanlar bir şiar olaraktan bu ibadeti tekrar ediyorlar. Allah ki El-Hakim'dir. Verdiği her kararda, her emir ve nehyinde mutlaka bir hikmet vardır. Peki bu kurban ibadetinin hikmeti nedir? Biz niçin kurban kesiyoruz? Kurban ibadetinin birinci hikmeti müminlere tevhid şuurunu hatırlatmaktır. Müminlere tevhid şuurunu hatırlatmaktır. Allah Azze ve Celle Hac suresinde kurban ile alakalı diyor ki: وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرَ اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Biz her ümmet için üzerine, hayvanların üzerine Allah'ın adını anacakları bir ibadet kıldık. Her ümmet için mutlaka bu vardır. Allah'ın onları rızıklandırdığı kurbanların üzerine Allah'ın adını anarlar. Devamında ne diyor peki? فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ona teslim olun. Ve muhbit olan kullarımı, mütevazi, Allah'a boyun eğen kullarımı müjdele diyor Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat ederseniz Allah azze ve celle burada her ümmete Allah'ın onları rızıklandırdığı hayvanlara Allah'ın adını ansınlar diye bir ibadet, bir mensek, bir bayram kıldığını söylüyor. Akabine de sizin ilahınız tek bir ilahtır ve ona teslim olun. Düşünün, dünyanın dört bir tarafında aynı gün, aynı saatte, yakın saatlerde Müslümanlar kurbanlarını Allah'ın adını anıp, Allah'ı tekbir edip bir ve tek olan Allah'a takdim ediyorlar. Bu şu şuuru hatırlatmak içindir Müslümanlara. Sizin bir tane ilahınız var ve bu ibadetinizi Allah'a topluca takdim ettiğiniz gibi hem tek hem toplu olaraktan bütün ibadetlerinizi sadece ve sadece ibadeti hak eden hak ilaha yapacaksınız. Bu da tevhidin ta kendisidir. Yine e, aynı Hac suresinde, ki zaten kurbanla ilgili hükümlerin çoğunun anlatıldığı sure Hac suresidir. Allah azze ve celle bir meseleyi düzeltirken şöyle söylüyor. Cahiliye insanları kurban kestikleri zaman kurbanın kanını ve etini getirir putlarının yanına koyarlardı. İşte kanlarını üzerlerine sürerlerdi, putlarına sürerlerdi. Onları tazim ettiklerini göstermek için. İslam gelince bazı sahabeler dediler ki onlar ilahlarına bunu yapıyorlarsa bizim de bunu Allah'a yapmamız lazım. Yani biz buna daha layıkız. Onlar şirk koşuyorlar. Biz tevhid üzere bunu yapıyoruz. Allah azze ve celle ayet indirdi. Dedi ki len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu yenaluhu takva minkum.
Kestiğiniz hayvanlarınızın kanı, kestiğiniz hayvanlarınızın eti Allah'a ulaşmaz. Allah'a sizin takvanız ulaşır. كَذَٰلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Aynı şekilde Allah bu hayvanları size boyun eğdirdi, kesmeyi kolaylaştırdı, size hizmetkar kıldı. Niçin? Allah'ı sizi hidayet ettiği şey üzere tekbir edesiniz diye. Yani biz kurbanlarımızı kestiğimizde, onları yatırdığımızda Bismillahi Allahu Ekber dediğimizde, Allah'ı anıp Allah'ı tekbir ettiğimizde Allah Azze ve Celle diyor bu neyin karşılığıdır? Allah'ın sizi hidayet etmiş olduğu tevhidin ve İslam'ın karşılığıdır. Onun için Müslüman Kurban Bayramı geldiğinde, kurban kesme ibadetine yöneldiğinde bu şuurla yapması lazım. Bizim hayatımız, ölümümüz, namazımız, kurbanımız hepsi şeriki olmayan, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve şu an dünyadaki bütün muvahhidler, bütün Müslümanlar benimle beraber ibadetlerini bir ve tek olan Allah'a takdim ediyorlar. Bu birinci mesele. Kurban bize tevhidi hatırlatıyor. İkinci hikmeti ise kurban bize İslam'ın ve ubudiyetin özü olan teslimiyeti hatırlatıyor. Teslimiyet. Hatırlarsanız biz daha önce birkaç münasebette daha bunu söylemiştik. Demiştik ki bir Müslümanın İslam'ı Allah'ın kaderine ve şeriatına teslim olduğu oranda sahihtir. Çünkü mümin iki şeyle mükelleftir sürekli. Ya Allah'ın emirleri ve nehileri, yani Allah'ın şeriatı, ya da Allah'ın onun hakkında takdir etmiş olduğu kazası ve kaderi, yani Allah Azze ve Celle'nin irade ve meşiyeti, kaderi. Bu iki bapta Allah'a hakkıyla teslim olan, Rab olarak Allah'tan razı olan, yani ya Rabbi senin bana takdir ettiğin bütün kaza ve kader senin iradendir ve benim başım gözüm üstünedir. Senin şeriatın olan emir ve nehilerin hepsi haktır, hikmetledir, benim başım gözüm üstünedir diyen kişi hakiki Müslümandır, hakiki Müslimdir. Allah Azze ve Celle'ye teslim olmuş demektir. Şimdi kurban ibadeti bize işte hem kadere hem de şeriata teslimiyeti hatırlatmak için meşru kılınmış olan bir ibadet. Kurban ibadeti nereden geliyor? İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı kurban hadisesini Allah Azze ve Celle her sene müminlere hatırlatmak istiyor. Değil mi? Saffat suresinde Allah Azze ve Celle onların kıssasını bize anlatırken ee, İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın diyor ki فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللّٰهُ مِنَ الصَّابِرِينَ.
İbrahim'in oğlu koşma çağına gelince, onunla beraber oynamaya başlayınca babası ona dedi ki ey oğulcuğum, ben rüyamda seni kestiğimi görüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ey babacığım, emrolunduğun şeyi yap, şüphesiz ki sen beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Şimdi İbrahim Aleyhisselam ki yaşı ilerlemesine rağmen, seksen belki daha büyük yaşa gelmesine rağmen Allah Azze ve Celle onu çocukla rızıklandırmamış. Allah'tan sürekli bir çocuk talebinde bulunmuş. Bunun için ya Allah'a yakarmış, Allah'a yalvarmış. Allah Azze ve Celle ona çocuk ihsan etmemiş. Ne zamana kadar? Ne zaman ki müşriklere olan beraatini ilan etmiş, onları ve onların kavimlerini terk etmiş. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de iki yerde, hem Enbiya suresinde hem Meryem suresinde bu beraatin ve i'tizalin akabine Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı çocukla rızıklandırmış. Yani ey İbrahim, madem sen bütün dünyayı ve yeryüzünü sırf beni razı etmek için terk ettin, ben de seni razı etmek için beklediğin o çocuğu sana veriyorum demiş Allah Azze ve Celle. E şimdi o kadar büyük yaştan sonra İbrahim Aleyhisselam çocukla müjdelenince, hatta yine Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadarıyla hanımı ilk duyduğunda yüzünü tokatlıyor. Hani o kadar şaşırıyor ki nasıl bizim çocuğumuz olacak bu yaştan sonra, hanımı yüzünü tokatlıyor. İbrahim Aleyhisselam'a Allah bir çocuk veriyor. Çocuk verdikten sonra da o çocuğu kendi elinle kurban et diyor. Götür o çocuğu kes diyor. Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor: فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. Ne zaman ki ikisi beraber teslim oldular ve İbrahim İsmail'i yüzü üzere yere yatırdı. وَنَادَيْنَاهُ اَنْ يَا İbrahim. Biz onu şöyle çağırdık. Dedi ki ey İbrahim, kad saddakta rü'ya. Sen rüyanı tasdik etmiş oldun. İnna kezalike nezzil muhsinin. Biz iyilik sahiplerini, muhsin olanları böylece mükafatlandırırız. İnna hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Şüphesiz ki bu apaçık bir imtihandır dedi. Ve fedeynahu bizibhin azîm. Biz İsmail'in yerine ona ona feda olacak, ona karşılık olacak, bedel olacak büyük bir kurbanlık verdik diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın bu teslimiyeti normalde çok akıl alacak bir teslimiyet değil. Yani bir insan kendi oğlunu, kendi çocuğunu götürecek, yatıracak. Ondan sonra bıçağı onun boğazına dayayacak, onu katledecek. Bu çok öyle akıl akıl alacak bir hadise değil. Lakin İbrahim Aleyhisselam Allah bunu emrettiği için ve Allah bunu takdir ettiği için hem kadere hem de şeriata teslim oldu. Hiç tereddüt etmeden çocuğunu kesmek için yere yatırdı. Bunun üzerine Allah hem çocuğunu ona bağışladı, hem çocuğunun yerine ona bir kurban verdi, hem de kıyamet gününe kadar bu sünneti bütün insanlığa hatırlatmak, İbrahim'in ve çocuğunun şanını yüceltmek için kurban ibadetini İbrahim Aleyhisselam'la beraber Allah Azze ve Celle bu hikmete binaen meşru kılmış oldu. Şimdi kardeşlerim, Allah bize burada neyi hatırlatmak istiyor? Şunu hatırlatmak istiyor. Ey benim kullarım diyor Allah Azze ve Celle. Bütün hayır, bütün şeref, bütün izzet teslimiyettedir. Velev sizin nefislerinize ağır gelse bile. Siz ağır geldiği tarafı bana bırakın. Bana güvenerek benim şeriatıma ve emirlerime teslim olun. İhtiyacınız olan konuyu ise benim üzerimedir, ben halledeyim diyor Allah Azze ve Celle. Bunu sürekli bir şekilde müminlere hatırlatıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın aslında hayatı bu zikretmiş olduğumuz örnekliklerle doludur. Mesela ateşe atılma hadisesini biliyoruz. Bir insanın, yani bugün kime sorarsanız sorun, işte birini öldürecek olsanız, önüne seçenekler koysanız, herkesin ortak olarak ben istemiyorum diyeceği seçenek hangisidir? Yanarak ölmektir. Öyle değil mi? Müşrikler İbrahim Aleyhisselam'ı beşerin gözünün görebileceği en büyük ateşlerden bir tanesinde diri diri yakmak istiyorlar. İbn Abbas ne diyor? İlk defa hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bana yeter, o ne güzel vekildir diyen İbrahim'dir. Ateşe atıldığında söyledi. İkinci sefer müşriklerin hepsi Ahzab gününde toplandıklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında ateş var. Ateşin tabiatı nedir normalde? Allah'ın kaderiyle kıldığı tabiat, ateş yakar ve sıcaktır. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Hasbunallah ve ni'mel vekil dedi. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dedi. Peki Allah ne yaptı? Ateş için koyduğu kanunu değiştirdi. Ateşin tabiatını değiştirdi. Kulna ya naru kuni berden ve selama. Biz dedik ki ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol dedik diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi Kurban Bayramı geldiğinde Müslümanların hatırlaması gereken en önemli mesele işte budur. Teslim olmalıyız. Teslim olmalıyız. Teslim olmalıyız. Bunu hem sürekli kendimize telkin etmemiz lazım, hem de sürekli bir şekilde birbirimize bunu hatırlatmamız lazım. Çünkü insan nefsi kardeşler zayıftır. İnsan nefsi zayıftır. İnsan Allah'ın imtihan olarak gönderdiği emirleriyle karşı karşıya kaldığında nefsindeki o zayıflığı göz önünde bulundurup teslim olamıyor bir türlü. Yapamam, başaramam, sonunu getiremem gibi bir takım vesveselerle insan teslimiyetten uzak kalmaya çalışıyor. Hele bir de bizler gibi zaten çoğunluğun teslim olmaktan kaçındığı ve bu teslimiyetsizlik hallerine de şeriattan deliller uyduran, uydurulan bir toplumda yaşayan insanların çok daha dikkatli olması lazım. Çünkü bir noktadan sonra Zaten teslim olmayan insanlar bu hallerini meşrulaştırmak için dini, e, din ile oynadıkları, dini tahrif ettikleri için siz de kendinize ne yapabiliyorsunuz? Oradan bazı deliller bulup içinde bulunduğunuz durumu meşrulaştırabiliyorsunuz. Onun için bu teslimiyet meselesini madem Allah senede bir defa bizim gündemimize sokmak istiyor, biz de bunu kendi gündemimize e, sokmakla mükellefiz. Kurbanın üçüncü hikmeti kardeşler, hac yapan Müslümanlarla ümmetin kalan kısmını arasında bir gönül bağı kurmaktır. Hac yapan Müslümanlarla ümmetin kalan kısmı arasında bir gönül bağı oluşturmaktır. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi biliyorsunuz haccın diğer ibadetler arasında farklı bir yeri var. Farklı yeri nedir? Şudur. Ömürde bir defa Allah Azze ve Celle hac ibadetini Müslümanlara farz kılmış ve Kabe'yi kendi evi olarak tayin etmiş. Hiçbir sene Kabe boş kalmıyor. Yani hatta şu an belki milyonlarca insan Kabe'yi ziyaret ziyaret ediyor. Ve burada hac insanlara İslam ümmetinden olduklarını hatırlatmak için meşru kılınan ibadetlerden bir tanesi. Siyah, beyaz, kızıl, melez hepsi bir araya toplanıyorlar. Başbakan, Cumhurbaşkanı, petrol şeyhi, fakir insan, açlık sınırındaki insan, bütün onların statülerini gösteren bütün o dış aksesuarlardan tecerrüt ediyorlar, soyunuyorlar. Doğru mu? Şimdi dört tane adam buraya getirseniz her birinin statüsünü nereden anlarsınız? Kullandığı telefondan, elindeki saatten, parmağındaki yüzükten, tuttuğu çantadan. Yani her insan kendi standardına göre aksesuar kullanır. Dış kıyafetinden, takım elbisesinden bunu anlarsınız. Kabe'de şöyle bir kuş bakışı yukarıya çıksanız, insanlara baksanız, kimin reisi cumhur, kimin kapıcı olduğunu birbirinden ayırt edebilir misiniz? Mümkün değil. Çünkü Allah Azze ve Celle insanları o ihrama getirdiği zaman, mikattan geçtiği anda insanlar, Allah insanları bütün kimliklerinden soyutluyor. Geriye tek bir tane kimlik kalıyor. Allah'ın kulu ve Muhammed'in ümmeti. Şimdi bu açıdan bu ibadet çok büyük bir ibadet. E bazı insanlar gidemiyorlar oraya. Niye? Çünkü imkanları yok. Bazı insanlar gitmişler daha önce. Ondan dolayı ikinci bir sefer gidemiyorlar. Ama Allah Azze ve Celle istiyor ki haccın dışında olanlar, haçta olanlarla beraber aynı o gönül bağı aralarında kurulsun. İşte bu gönül bağını neyle kuruyor Allah? Kurban ibadetiyle e, kuruyor. Şimdi dikkat edin mesela, biraz kurbanın adabını anlatacağım zaman da anlatacağım. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis var. Diyor ki, İzâ ra'aytum hilâle zilhicce ve arâda ahadukum en yudahhiye felyumsik an şa'rihi ve azfarihi. Hilal ayının, Zilhicce ayının hilalini gördüğünüzde ve sizden biri kurban kesmek istiyorsa tırnaklarını kesmesin, vücudundaki kılları kesmesin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi soru burada şu: kim, hangi insan hangi dönemde tırnak kesemiyor, koku sürünemiyor, işte e, vücudundaki e, saçı veya başka bölgelerini tıraş edemiyor? Kim? İhramlı olan insan. Yani hac için ihrama girmiş, umre için ihrama girmiş olan insan bunu yapamıyor. Kurban kesmeye niyet ettiğiniz anda Zilhicce'nin hilali girdikten sonra o on gün içerisinde kurban almışsanız tırnağınızı kesemiyorsunuz, vücudunuzdan bir yer bir yeri tıraş edemiyorsunuz. Niye? Ta ki Allah Azze ve Celle istiyor ki o ihramda olan, haçta olan insanlarla aynı şuuru hissedin. Yine mesela hacı olan kurbanını kestiğinde ne yapıyor? Allah Azze ve Celle ona diyor: فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرِ. Kestiğiniz kurbanlıklardan yiyin ve fakir, muhtaç, ihtiyaç sahibi olan insanlara dağıtın diyor. Kurban kesen kişi ne yapıyor peki? Kurban kesen kişi hem kendisi ondan tadıyor hem de fakir olan insanlara kesmiş olduğu kurbandan dağıtıyor. Demek ki kurban kestiğimiz zaman Allah'ın kulu ve Muhammed'in ümmeti olduğumuzu, bütün ümmetin bu cihetle Allah katında eşit olduğunu ve bizim de bu ümmetin bir parçası olduğumuzu hatırlamamız lazım. Çünkü Allah bizi hacı, haçta olanlarla aramızda bir gönül köprüsü kurmak istiyor. Peki hac nedir? Dediğimiz gibi hac bütün kimliklerden tecerrüt edip bir ve tek olan Allah'a kulluk yapan bir ümmet olduğumuzu hatırlamaktır. Kurbanın dördüncü hikmeti kardeşler, kurban ibadeti, Allah Azze ve Celle bu ibadeti fakirlerle durumu olan müminler arasında bir yardımlaşma aracı, yardımlaşma aracı kılmıştır. Fakirlerle durumu olan müminler arasında bir yardımlaşma aracıdır. Biraz önce zikretmiş olduğum ayet Hac suresindendi. Allah kurban kesen Müslümanlara ne diyor? فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرِ. Hem yiyin hem de ihtiyaç sahibi olan insanlara ondan dağıtın diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi et biliyorsunuz günümüzde olduğu gibi eski zamanlarda da herkesin rahatlıkla alıp tüketebileceği yiyeceklerden değil. Yani fiyatı pahalı olan yiyeceklerden. Haliyle fakir olan insanların bu toplumda seçkin insanların yediği yiyecekten istedikleri zaman tatma lüksleri yok.
Allah Azze ve Celle istiyor ki Kurban Bayramı geldiğinde o fakir olan, gönlü kırık, ihtiyaç sahibi olan insanlar diğer mümin kardeşleriyle aynı şeyi yesinler. Aynı sofrayı paylaşsınlar. Tabi burada Müslümana bir şey de hatırlatıyor. Ey Müslüman, sen bir şeyden yiyorsan mümin kardeşlerine de ondan yedirmeye çalış. Sen bir şeyden giyiyorsan mümin kardeşlerine de ondan giydirmeye çalış. Çünkü bu ümmetin arasındaki ilişki paylaşma ilişkisidir, bölüşme ilişkisidir. Bakın aynı şeyi Ramazan bayramında da görürsünüz. Yani Ramazan bayramının birinci günü ne yapıyoruz? E, fıtır sadakalarımızı veriyoruz. Öyle değil mi? Yani daha doğrusu ondan önce de o günde fıtır sadakalarımızı veriyoruz. Peki niye fıtır sadakası veriyoruz? Bunun hikmeti, illeti ne? İmam Ebu Davud'un rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için sahabe diyor ki: "Farada Rasulullahi zekatel fıtri tuhratan lisaimi minel lagvi ve'r-rafeth ve tu'meten lil mesakin." Allah Resulü fıtır sadakasını farz kıldı. Niçin? Oruç tutan insanı boş konuşmalarından ve işlediği günahlardan temizlesin diye, fakir olan insanlara tattırmak, yedirmek babından olsun diye, onlar için de bir yiyecek olsun. Darakutni'nin hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara diyor: "Agnuhum anit tavafi fi hada'l yevm." Bugün fakirleri insanlardan bir şey istemekten kurtarın. Yani bari bugün gidip insanlardan bir şey talep etsinler, etmesinler, bir şey istemesinler. Bayram madem ki sevinç günüdür, sadece maddi durumu olanlar için sevinç günü olmamalıdır. Hem onlar için hem de onlarla beraber ihtiyaç sahibi olan Müslümanlar için sevinç günü olmalıdır. E bu da nasıl olur? Kurbansa kurbanımızı paylaşarak, e, Ramazan bayramı ise sadakayı fıtrımızı paylaşarak e, bunu yaparız. Yani umumen bu zikredeceğimiz dört tane hikmet zahiren görünen hikmetler. Tabi bunlarla sınırlı mıdır? Kurban ibadetinin hikmeti değildir tabi. Çünkü el-hakim olan Allah tarafından meşru kılınmış olan bir ibadetten bahsediyoruz. Belki kıyamete kadar insanlar düşünse onun içindeki incelikleri ve hikmetlerin tamamını tespit edemezler. Bu bizim beşer aklıyla tespit edebildiklerimiz. Beşer olarak.